E-Devlet kapısına iki aşamalı doğrulamayla giriş yapmak için yakın alan iletişim teknolojisi N F C'yi kullanarak telefon numaranızı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızla doğrulayabilirsiniz. İşleminizi e-Devlet Kapısı mobil uygulaması üzerinden yapacaksanız, ilk olarak e-Devlet Kapısı mobil uygulamasına girip Profilim ekranını açmalı, açılan sayfada Bilgileri düzenle simgesine dokunmalısınız. Açılan sayfada Kimlikle doğrula simgesine dokunmalısınız. Önceden tanımlı bir telefon numaranız bulunmuyorsa, öncelikle telefon numaranızı tanımlamalısınız. Eğer daha önceden tanımlı bir telefonunuz varsa, bu telefon numarasıyla işleme devam edebilirsiniz. Açılan sayfada kimlik bilgilerinizi girmeniz gerekmektedir. Dilerseniz sayfada yer alan kamera simgesine dokunup, kimliğinizin arka yüzünü okutarak ekrandaki alanların otomatik olarak doldurulmasını da sağlayabilirsiniz. Bu aşamada kimlik bilgilerinin doğruluğundan emin olmanız çok önemlidir. Çünkü bilgilerin doğru olmaması durumunda kart tarama işleminiz başarısız olacaktır. Kimlik tarama işlemi için açılan ekrandaki animasyonda gösterildiği şekilde çipli kimlik kartını cihaza temas ettirerek taramayı başlat simgesine basmalısınız. Tarama sırasında işlemin başarılı olabilmesi için kartınızı hareket ettirmemelisiniz. Kimlik kartınızı başarılı bir şekilde okuttuktan sonra telefonunuza gelen doğrulama kodunu açılan ekrandaki ilgili alana girip doğrula butonuna dokunduğunuzda işleminiz tamamlanacaktır. İşleminizi tamamladıktan sonra açılan ekrandan iki aşamalı giriş işlemleri sayfasına erişerek e-Devlet Kapısı hesabını daha güvenli bir şekilde kullanmanızı sağlayacak iki aşamalı giriş özelliğini açabilirsiniz.